En tepe nereden görüyor ya?
Tamam aracımda
Ev dolu değil mi ki?
Kanka şu tepeye cover olacak şekilde araçlarımızı koyak.
smoke da var.
Ne olur ne olmaz.
Dur az bir tane smoke atayım şuraya da ne olur ne olmaz.
Ev kaç kişidir?
Ya evin sayısı olsa piklerdi diye düşünüyorum ya Ersin.
Vallahi sayı sanki var ya 4 kişi burayı totalde almış gibi ya geldi bana.
Kanka bak arkadaki buraya support atıyor, fark ettin mi? Bak şuradaki sıkıyor bize. Evin supportu bu.
Evet evet. Aynen aynen.
Evin supportu bu. Ev sayısı az.
Aa, bu ev tek olabilir.
Hmm. Bak bak bu ev var ya.
Bak kilise de var da kilise acaba
Bu ev tek beyler.
sisliyor. Çıkacak galiba.
Çıksın çıksın, işimize gelir, çıksın.
Çıksın çıksın aynen.
Bırakın çıksın. Alalım evi direkt.
Sıkmayak da çıksın ya.
Çık. Hadi lütfen. Bırak da burayı.
Aa çatı adam bak
Oo, çatıya çık.
Çatıda çatı adam.
kesin var ya kesin şey.
Aynen supportu.
Kesin support.
O zaman dalacağım kardeşim sana. Yapacak bir şey yok. Gitmiyorsan.
Ya abi bu alan kapansın. Var bir şey. Zaten tepemizde rahat rahat duramaz kimse ya. Yerimiz kötü.
Kanka ben çatıya bakıyorum. Geç istiyorsan şuradan bir bombalayalım şunu. Şu kırıklar alırsak kırıktan bombalarız.
Mavide değil mi?
Aa bayıldım bu.
Mavinin çatısında bir tane. Diğerinin infosu yok bak. Belki pusudur kulübede mulübede. Dikkat et.
Kim bayıldı dediğin?
Kilise de buraya sıkıyor kanka. Kilise de buraya sıkıyor kanka.
Ha.
Evet.
Yo yine sis attı sana.
Baymış olma ihtimalleri ne acaba?
Abi bu çocuk niye arkaya smoke atıyor ki?
Yok yok abi sis atıyor, sis atıyor.
Arka bunu görmesin diye mi atıyor acaba?
Arka geriye gidip ki çatıya çıkıyorsa zaten.
Ağaçtan maaştan belki görmüyordur.
Aa, bilmiyorum. Yo adam hala çatıda.
Abi bu adam nasıl inmez çatıdan ya? Kanka 20 saniye var ya.
Hı. O gidi var ya gözükmüyorum ha bak simsiyah.
Biz bence burada yaşarız abi ya her türlü.
Hadi bakalım.
Ya ulan da burada vermezse abi yani cidden. <laughs>
Buraya verir de.
Yani ölçsen tam ortayız ha şu an.
Oha diyeceğim yani. Vallahi yani vermezse yuh diyeceğim yani.
Şu şeyler de oğlum abi.
Köprü yapacak.
Kartal inşaatı. Karşı taraf.
Hain oyun. Köprüyü atacak bak.
Oy
Oy çok iyi.
Oo.
güzel. Nasıl yapsak acaba?
Tamam.
Ne dedin?
Kalak abi yerimize bence yerimiz.
Yerimiz.
Bence kalalım abi, tepemize yükselemezler ki. Vururuz yükselirlerse de.
Ah.
Çünkü
Yani
Tepede rahat
evde
Abi
tepe
alan.
yükselmezler.
Allah'tan evet. Evdekiler Allah'tan görecek biraz.
Bak ev alan şu tepede alan abi. Sarı işaret de alan.
Abi tepeden var ya bizi bir supportlarlar şuraya yükselirse adam.
Bize bir supportlarlar harbi.
abi sıkıntı şu ya. Şu kayaya gelirler mi?
Yani bir tık.
Ersin şu kayaya gelirler
Abi
Hangisi kanka?
ya.
oraya gelse bile illa ölürler ya bence.
Şu kayaya gelirler ya. Yok canım, kim öldürecek bunları yani.
Bilmiyorum. Abi bizim yerimiz oraya coverlı da.
Ama bir anda kafa gelebilir bize.
Biz o zaman bu tarafa geçecek.
Şuranın arkası nasıl? Orayı çok bilmiyorum ama.
Kanka ben de bizimkilerin yanına geçiyorum kanki.
Oranın arkası.
Arka tekeri almışlar benim.
Baba oraya aslında cover koyup da yatabilirsiniz.
Aynen 3 yapak.
Sait, senin şurada
Aracınız varsa.
Efendim.
coverlı kalman nasıl olurdu? Baksana bir.
Tepe çok tepe abi orası bence ya,
Orasını nasıl yapacağım ki?
Kanka şuranın arkası.
sıkıntı.
Ay şu tepe gelirse vurur ama. Bizi de vurabilir.
Çatı görüyor ki orayı.
Ufak bir cover'ı var.
Böyle koyayım mı?
Evin çatısı ya.
Sait abi sen de bizdekinin yanına koy böyle.
Denerim ama.
Yan yana.
Bence kanka bizim bulduğumuz yer daha iyi ya. Şu an tepeyi de cover, buraya da cover. Ne dedin?
Çok yan yana bilemedim ha.
Abi
Yıkılmayalım bak.
Ben burada durayım.
4 kişi kafa gelirse aslında bize bir anda eritiriz.
Aynen kanka, orada durursan var ya efsane olur.
Oraya ama nasıl gideceğim ki? Çocuk beni vurur çatıdan.
Abi çok kötü bak, kafa geliyor olabilir şu an.
Bakayım ben çatıya.
Kafa geliyor olabilir.
Abi kilisede salmıyor ki kanka. Orayı her yer görüyor bu arada. Eğimden çıkartmazlar beni. Öyle güzel.
Çıkartmazlar abi, patlatırlar seni.
Şey, kilisenin çatısı da bırakmıyor bak. Kafamı çıkartıyorum, sıkıyor hemen ya.
Yok yok.
Evet evet, kilisenin çatısı direkt sıkıyor.
Bak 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 40 FPS abi, araç falan gelebilir her an.
Evet geliyor şu an kanka.
Bunu FPS'im mi az?
Dikkat etsene be.
Ben anlamadım ki.
Rotasyonlar başladı. Sanırsam. Şimdi başlayacak ya da. Bir tane smoke mu bıraksak rastgele ya şuraya bir yere coverlık bir şey.
Bence şu an bırakmayalım.
Coverlık dostluk en azından. Smoke içine kaçmamız için.
Ben attım bir tane arkama keyfime.
Kendinizi kör etmeyin de beyler.
Tamam, Sait abinin smoke bizi de görür iyi bir şey. O eğimde bir fight'a girdiler var
Tamam.
Mantar.
ya. O eğimde
Aynen
Mantar kanki.
çok pis fight.
bir yerde bir şeyler oluyor.
Beyler Toros'lu iş yapacağız bu arada. Araç çıktı benim, ona göre oynayın.
Yapacağız abi, 40 FPS bak abi.
Tamam abi.
Şu an işte gelen olabilir bak.
Abi bu alan bizde ya. Bu alan bizde.
Çocuk tek başına evi tutuyor ya.
Ruins çıkabilir abi. Ruins'e eğer alana atmazsa. ES'si var. Ah be.
Nasıl kafası gözüküyor da hiç mermi değmiyor ya.
Bana bir bomba atsam var ya.
Ona değseydi abi senin mermi %100 bir bayılmıştı o.
Ver alanı bize, ver alanı bize hadi. Tak tak hadi tak.
Çok kasıyor.
Lütfen.
At bize. İyi.
Tamam alandayız biz Ersin
Güzel
Abi
Tamam tamam.
abi.
alan iyi abi, Ruins de
alandayız Ersin. Çok güzel.
Ersin abi.
gelmedi.
Aa ev alan.
Sadece
Alan dışı ev, ev alan dışı.
Ev alan dışı. Ev alan dışı, o da bize gelecek.
alan dışı da. Bence o bize gelmez, kiliseye gider.
Şu an var ya çok iyi yerdeyiz ha.
Kiliseye.
Çok iyi yerdeyiz kanka. Güzel.
Evet abi, burası full gelecek ya.
Aynen güzel güzel.
Beni kim sıkıyor ya?
Evet. Oraya coverlı bir şekilde nasıl yapacağız? Öyle duracağım ben burada.
Smoke atacağız abi habire. Bir iki tane smoke yaşarız.
Ben şu arabayı patlatayım ya. Canı zaten yok.
Ev smoklamış ha, ev smoklamış.
Ya 3 tane smoke ya.
Arda arabada 5 smoke var.
Şuraya aslında bir smoke atabilsek var ya. Bir çıkacağım oraya bir bakacağım da.
Arabamda benim smoke var. Arabamda smoke var bu arada.
Atabilir misin şuraya?
Smoke'ları
Bir tane.
Nereye istiyorsun tam?
kullanalım ya bu alan.
Kanka işaretime bir tane atsana ya.
Oldu mu? Güzel gitti mi? Kanka evin çatısı seni vurur ama ha sanki. Haberin olsun.
Bana neresi sıkıyor?
Oraya geçmek lazım ya.
Ya bilmiyorum, bir yerden mermi geliyor bana da ya.
Daha sıkıyor.
Birisi
Daha sıktı bana.
Lan hain smoke
büyük dağ mı?
Şuradan sıkıyor adam.
artık ha.
He.
Evet, bana da öyle bir şey geldi.
Oldu mu smoke?
Aynen.
Al al.
Evet, büyük ihtimalle.
Orası alan dışı Ersin, haberin olsun.
Yani. Ya buradan sizi korumak amaçlı durmaya çalışacağım.
Abi sol ev acaba ne yapacak ya? Bak şurayı sistemişler
Şurası smoklu.
Ev de alan dışı değil mi?
abi. Orası full bize gelecek. Ersin abi. Full sana gelecekler.
Aynen.
Orası.
Problema burası da.
Ama orası alan dışı zaten. Yani.
Abi şu alan yaşayalım, net sıralamadayız ya.
Şurası alan mı?
Tabii tabii. Bu alan yaşarsak bitti zaten.
Şuralar alan. Değil galiba oralar.
Ev çıktı mı gençler? Niye hiç ses vermiyor?
Yok abi çıkmadı ya.
Abi alan kapanmaya başladı.
Ne yap?
Biraz kendimize cover yapalım da sisleri.
Beyler kör etmeyin de ona göre yapın.
Abi.
Yok yok abi. Şey sadece
Yani gelirse şurada duracak ya.
Duramaz ya kanka bu saatten sonra alan dışı hep.
evde çıkacak.
20 saniye oynayacaklar.
Geliyor.
Aa tepe şöyle gidiyor. Ev vuruyor ya, ev vuruyor.
İndi adam.
Tarayın abi onu.
Patladı patladı o çocuk. O çocuk patladı.
O çocuğun kili. Aa biri daha geldi oraya.
Onu da baydım. Onu da baydım.
Onların kili gelmiyor mu ya?
Çekemiyoruz kilini.
Nereden baygın
Geldi leşim.
Gel kanka.
yedin?
Leşim geldi.
Nereden vurdun?
Hiçbir fikrim yok nereden baygın yediğim tarafından ama.
Şey, kilise kilise.
Kanka bu patlamadı mı?
Kanka
Kilisenin canı yok. Kilisenin canı yok.
Ha patladı.
oradan bir leşim geldi Ersin.
Tamam güzel güzel güzel.
Diğer çocuğu başkası baydı. Ben baymadım.
Önümüzü alan sıkıntı yok. Önümüzü alan.
Şöyle bir olay var. Bu kilise de bizimle birlikte gelecek.
Önümüzde birisi
Tamam.
Birisi alan değil ama vururuz ya.
ağaç.
Biz daha erken gireceğiz abi. Biz daha iyi şey yaparız ha. Yer tutarız.
Sait abi şurada bir taş var. O taşı alırlarsa çok zorluk çıkartırlar.
Hadi bakalım.
Bizim o taşı almamız lazım.
Bir yükseltiye çıkacağım buggy ile. Ama alan kapandığında çıkabilirim.
Aynen.
Bunlar bizi bir salacak o
Evet abi.
Aynen aynen.
zaman.
Peki.
Kiliseye alan gelsin öyle çıkarız abi ya.
Şimdi problem. Beyler smoke'ları toplayalım.
Biz.
Abi iki smoke var bende.
Hı.
Full smoke'layalım önü.
Bende 7 smoke var. Gel Arda atayım.
5 var bende de ya. Arabadaki smoke'ları bile almış zaten.
Arda 2 tane daha attım sana.
Hadi bakalım beyler. Win.
At bana.
Win alanı.
Ağaç alan mı? Alan güzel. Smoke yolu yapıyorum şuraya.
Abi şu taş alan bak Sait abi.
15 saniye var zaten.
Smoke yolu.
Bekle ben yapıyorum.
Full yer.
Ben yapıyorum.
Tamam sen de at abi. Ben iki tane bıraktım kendime.
Tamam ben şuraya güzel bir
Onlar da
7 saniye.
smoke yolu yaptım.
smoke'luyor da.
Güzel oldu bak. Smoke yolu güzel oldu.
Soldaki evdeki geçti mi
Kardeşim sal bizi.
Gelsin biri şu kiliseye bakalım.
sağına?
Gelsin biri bir kiliseye bakalım.
Hiç bilmiyorum.
Bir kişi kalabilir. Gelsin bir arabaya atlasın.
Ha geldim.
Tamam geç.
Tamam. Sana smoke yolu yaptım. Koşarak gelirsin zaten.
Tamam tamam.
Abi şu kayaya çıksana.
Beyler taşa da. Çık çık smoke attım.
Kayaya çık.
Çık smoke
Kanka
Abi kayaya çık abi.
attım.
şuraya geldim ben. Ben şuraya geldim.
Tamam ben çıkıyorum.
Şurada duracağım.
Kayada adam var ona göre.
Sen çık, sen çık, sen çık, sen çık, sen çık. Benim yerim iyi şu an.
Adamlar tepemiz.
Aynen.
Atamadım şeyi, molotofu ya.
Ay eğimler alan ve bizim yerimiz çok kötü bu adamlara karşı. Haberiniz olsun. Ben alandayım beyler. Ben alandayım. Ama yerim çok kötü. İyi değil yani. Tek bir ağacım var.
Abi bir smoke kaldı.
Nerede bu adamlar?
Bilmiyorum.
Beyler benim yerim iyi değil. Ona göre oynayın ha. Baştan söylüyorum bak. Alandayım ben.
Nerede bu ya?
Benim sağıma bir smoke lazım. Var mı şuraya atabilir misiniz?
Atıyorum. Sağ.
Alanda tek ben varım çünkü. Aynen şu sağıma at bir tane.
Şöyle bir yerde.
Aynen tam önüme.
Güzel mi smoke?
Güzel güzel.
Çantayı da atabilsem var ya.
Adamlar şu çukurda bir yerde.
Buradan...
Orası dolu zaten.
Şöyle sağa bir bomba attım. Oh, bana bakıyor kız.
Beyler burada biraz duracağım. Bekleyeceğim üstünüz gelmesin.
Tamam abi.
Üstümüz yükselebilir mi?
Plus TS cover yapmamız lazım.
Beyler alana yavaştan yer yapın.
Kanka
Yer yapın
Adamı öldürdüler.
öndeki kaya var.
5 saniye. 5 saniye yer yapın.
Klaus şurası alan, şurası alan galiba.
Ay.
Arda sen koşarak gitme ihtimalin var mı? Ben TS cover yapıp bir yerde yaşasam.
TS cover yap yaşa. Ben gittim koşarak.
Tamam ben bu kayaya geldim.
Kanka geliyor geliyor.
Ya hayır ya. Abi beni ezdiler adamlar. 3 kişi bana kafa attı beyler.
Öldü bunlar.
Kitinizi bassanıza.
Okey. Aa.
Oğlum ne alaka ya?
Şurada.
İki baygın.
Açıklar açık. Açıklar full açık.
İki baygın. Sol üç baygın.
Full açık.
Son bir sol.
Şurada.
Sağ kaldı tek.
Aa bitti sol bitti.
Sağ tek kaldı. Sağ tek kaldı.
Son bir son bir.
Baygın olduğunu bilmiyor.
Tamam bana
Baygın olduğunu
Arda gel bana.
gel, bana gel.
bilmiyor.
Ben yakınım.
Bana gel.
Ben neyse tamam oraya. Lan görüyor görüyor.
Arda oyna oyna.
Lan solda.
Kitini bas. Şurada araç var. Araca cover olabilirsin. Arda sen de oğlum. Çıktım yanından. Hadi oğlum.
Güzel.
Helal. Helal lan
Helal
Helal sana be.
sana.
sana.
Oğlum bu işte bu.
Adamsın lan. Bravo.
Abi soldan bir 3 baygın <laughs> verdim hepsi.
Çok iyi oynadın.
Ne yaptın lan sen
Var ya.
Ulan nasıl koşa koşa geliyorlar ha.
Klaus?
Oğlum hepsi önümde açık açık hepsi var ya görsün.
Beyler arabayla beni ezmeye gelenler siz sandım lan.
<laughs>
<laughs> Biz niye seni ezdik abi?
Ya bizde bir buggy var.
Ulan adamlar üstüme geldi arabayla. Ben siz sandım. Bagi magi falan sesi gelince.
İyi ya.
Verdim ekrana.
Güzel güzel.
Tertemiz abi, tertemiz. Vallahi tertemiz win aldık.